Sevgili kardeşlerim, sözlerime başlarken hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfiret ve hidayeti hepimizin üzerine olsun. Bir yeni videomuzda daha sizlerle beraber olacağım inşallah. Bu videoda imanımızı bozan konulardan üçüncüsünü inşallah sizlere arz etmeye gayret edeceğim. Allah'tan izinsiz, Allah'ın izni olmadan Allah'tan başkalarına ibadet etmek. Aynı zamanda bu Allah'a eş ve ortak koşma anlamına gelir. Böyle bir davranış, böyle bir düşünce, böyle bir inanış İslam'a göre şirktir. Allah'a eş ve ortak koşmadır. Allah'ın izni olmadan Allah'tan başkalarına ibadet etmek. Bu, bunu böyle ifade edince burada çok önemli bir kavram ibadet kavramıdır. Bu ibadet kavramını iyi anlamamız gerekir. Şayet ibadet kavramını eksik anlarsak, doğru anlayamaz isek, o takdirde bu maddeyi de anlamamız mümkün değildir. O halde ibadet nedir dediğimizde, ibadetin tanımı şöyledir değerli kardeşlerim. Allah rızası için, Allah'ın rızasını kastederek yapılan her iş ibadettir. Allah'ın rızasını kastederek yapılan her iş. Bunu böyle anlar isek, imanı bozan bu Allah'tan başkasına ibadet etme konusunu da çok doğru anlamış oluruz. Genelde İslam ümmeti içerisinde, toplum içerisinde ibadet dediğimiz zaman sadece namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek, zekat vermek, işte kurban kesmek gibi ibadetler, davranışlar akla geliyor. İbadetlerin bu çerçevede değerlendirildiğini görüyoruz. Bu doğru değildir kardeşlerim.
İbadet, insan hayatının tamamını etkileyen, insanın bütün eylemleri, söylemleri, hareketleri, düşünceleri ibadet kavramının içerisindedir. İnsanın ibadet olmayacak hiçbir davranışı yoktur. Ama o davranışı ya Allah'a karşı yapılır ya da Allah'tan başkasına karşı yapılır. Rabbim bizi bu hususta muhafaza eylesin. Şimdi bu konuyla ilgili üç ayeti sizlere arz edeceğim. Bunlardan bir tanesi değerli kardeşlerim, Bakara suresi yüz altmış beşinci ayet. Ayeti kerimenin kendisi şöyledir. Bismillahirrahmanirrahim. Ve minen nasi men yettehizu min dunillahi endaden. İnsanlardan bazıları var ki diyor Cenab-ı Hak, Allah'tan başka ilahlar edinirler. Allah'tan başka ilahlar edinirler. Kim? İnsanlardan bazıları. Hepsi değil. Peki ne yaparlar o edindikleri ilahlara karşı nasıl davranırlar? Yuhibbunehum kehubbillah. Onları Allah'ı sever gibi severler. Ayet bu. Allah'tan başka ilah edinirler, ilahlar edinirler. Arkasından da Allah'ı sever gibi onları severler. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا اَشَدُّ حُبًّا لِلّٰهِ. Müminlere gelince, müminler ise Allah'ı çok daha severler. Allah'ı daha çok severler. Eşeddu hubben lillah. Allah sevgisi onlarda emsalsizdir. Çok yüksektir. Kimin? Müminlerin. Gerçek müminlerin. Değerli kardeşlerim. Demek ki bak sevgi ortaya geliyor şimdi. Allah sevgisi hemen bu ayeti kerimede önümüze çıkıyor. İnsanoğlunun sapma noktalarından birisi neymiş? Bu sevgi. Allah'tan başka ilah edinir, ilahlar edinirler. Sonra o ilahları Allah'ı sever gibi severler. Halbuki müminler daha çok Allah'ı severler.
Daha çok Allah'ı severler. Allah sevgisine hiçbir sevgiyi eş ve emsal tutmazlar. Değerli kardeşlerim, tabi sevgi dediğimiz zaman sevgiyi emreden Rabbimiz. Seveceğiz, İnsan sevecek, insan insanı sevecek, insan tabiatı sevecek, dağları sevecek, bitkileri sevecek, hayvanları sevecek, canlıları sevecek, cansızları sevecek, anneyi babayı sevecek, eşini sevecek, çocuklarını sevecek, makamı sevecek, mevkiyi sevecek, sevecek, sevecek de sevecek. Sevilecek çok şey var. Zaten dünya hayatı hep sevilecek şeylerle Rabbimiz tarafından bezenmiş. Ama burada bir sorumluluk ortaya çıkıyor. Diyor ki Allah'ı en çok seveceksiniz. Allah sevgisine hiçbir sevgiyi eş ve emsal tutmayacaksınız. İnsanın görevi budur. Yaradılanı severiz yaradandan ötürü diyoruz ya. Yunus Emre öyle diyor ya. Seveceğiz elbet. Güzel olan her şeyi seveceğiz. Az önce saydım. Dünyada sevilecek çok çok şeyler var. Ama o sevgiler asla Allah sevgisinin önüne geçmeyecek. Allah sevgisinin üzerine çıkmayacak. Burası çok önemli. Allah'ı sever gibi sevmeyeceğiz onları. Onları Allah'ın birer nimeti olarak seveceğiz. Allah'tan dolayı seveceğiz. O sevgi maddelerini, sevilecek şeyleri yaratan, bizim önümüze koyan, bize ikram eden, sunan Cenab-ı Hak olduğu için bütün sevgilerin ana kaynağı Allah'tır ve Allah'ı seveceğiz. En çok onu seveceğiz. Şöyle sıralarsak Allah'ı en çok seveceğiz. Onun peygamberini, peygamberlerini çok seveceğiz. Allah'ın elçileri olduğu için. Onun gönderdiği Kur'an'ı çok seveceğiz. Allah'ın gönderdiği kitap olduğu için. İslam'ı çok seveceğiz. Allah'ın bize gönderdiği hayat tarzı olduğu için. Ondan sonraki sevgileri sırayla annemizi, babamızı seveceğiz, eşimizi seveceğiz, çocuklarımızı seveceğiz. Bunlar hepsi Allah'ın lütfu, keremi olduğu için. Yine Allah'tan dolayı seveceğiz. Allah'tan bağımsız sevgi yoktur değerli kardeşlerim. İslam'a göre, mümine göre Allah'tan bağımsız sevgi yoktur. İbadeti tarif eden, ederken dedik ki, Allah rızası niyetiyle yapılan her iş ibadettir. Kendi işinde çalışırken de ibadet edersin. Allah rızasını kastederek. Hangi görevde, hangi meslekte isen o meslekte doğru çalışır, dürüst çalışır ve o çalışmanı Allah rızasını kastederek yaparsan o da ibadettir. Namaz da ibadettir, hac da ibadettir, zekat da ibadettir. Bu ibadet hayatını bölmek, parçalamak mümkün değildir İslam'a göre. Sadece namaz, sadece oruç ibadettir. Diğerleri yan tarafta başka bir şey değildir. O yüzden bugünkü toplumumuzda böyle çelişkilerle iç içe yaşıyoruz. E, namaz kılıyoruz. Öbür taraftan başka yanlışlarımız oluyor. Hacca gidiyoruz, başka yanlışlarımız oluyor. Kur'an okuyoruz, başka yanlışlarımız oluyor. Namaz kılarken güzel ama orada da güzel olacak, orada yanlış yapıyoruz. Halbuki namaz dikkati gibi, hacca gösterdiğimiz itina gibi, oruçtaki itinamız gibi davranmamız hayatımızın tüm karelerinde olmalı. İbadet hayatımızın tüm alanlarında bunu yapmalıyız. Ayet-i kerimede Rabbimiz devam ediyor, buyuruyor ki: وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا اَشَدُّ حُبًّا لِلّٰهِ. Müminler daha çok Allah'ı severler. وَلَوْ يَرَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا. Zalimler keşke görselerdi, bilselerdi ki اِذْ يَرَوْنَ الْعَذَابَ اَنَّ الْقُوَّةَ لِلّٰهِ جَمِيعًا. Azabı gördükleri zaman bu dünyada yaptıkları o yanlış şeyden dolayı Allah'tan daha çok sevdiği, Allah'tan başka ilahlar edindiği için, efendim yanlışa yöneldiği için o yaptığı eylemin ne kadar büyük bir vebal olduğunu günü gelip de gördüğü zaman, Allah'ın azabını gördüğü zaman ennel kuvvete lillahi cemi'an ve ennallâhe şedîdül azab. Efendim bütün kuvvet ve kudretin Allah'a ait olduğunu gördüğü zaman ve Allah'ın azabının çok çetin olduğunu gördüklerinde keşke onu dünyada bilselerdi diyor Cenab-ı Hak. Keşke bunun böyle olduğunu dünyadayken anlasalardı, bilselerdi diyor Rabbimiz.
Enteresan bir ifade gerçekten. Bir diğer ayeti kerimede değerli kardeşlerim, Kul inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin la şerike leh buyruluyor. Habibim de ki benim namazım, orucum, haccım, zekatım ve nüsuki, diğer hareketlerim, yaşarken, dünyadayken diğer işlerim, İbadetin tarifinde söylemiştik. Hayattayken yaptığım işler, düşüncelerim, sözlerim, eylemlerim ve mahyaya ve memati, hayatım ve ölümüm yalnızca lillahi rabbil alemine la şerike leh, eşi ortağı olmayan Allah içindir diyor. Böyle söyle Habibim. İnsanlara bunu talim et Habibim, tebliğ et Habibim. İnsanlar böyle hareket etsinler. Allah'a karşı duruşları böyle olsun. Namazım, orucum, haccım, zekatım, dürüstlüğüm, ahlakım, her şeyim, hayatım ve ölümüm alemlerin Rabbi olan, eşi ortağı olmayan, emsali olmayan, benzeri olmayan Allah'a mahsustur diye yaşasınlar diyor. Bunu öğret diyor. En'am suresi yüz altmış ikinci ayeti kerime değerli kardeşlerim. Bir diğer ayeti kerimede çok ilginç değerli kardeşlerim. Ee, üzerinde dikkatle düşünülmesi gerekir. Hepsinin üzerinde düşünülmesi gerekir. Ama konumuzla ilgili daha kapsayıcı, daha net ifadelerle Rabbimiz şöyle buyuruyor. Velev enna ketebna aleyhim. Tabi münafıklardan bahsederken buyuruyor ki şayet biz onlara emretseydik, farz kılsaydık. Neyi ya Rabbi? Eniktulû enfusekum. Nefislerinizi Allah yolunda feda edin deseydik. Canlarınızı Allah yolunda feda edin deseydik. Yahut da evihrucu min diyarikum, ya da yurtlarınızdan çıkın Allah için. Yurtlarınızdan çıkın, hicret edin, başka yerlere gidin. Allah yolunda mücadele ederken deseydik, eğer bulunduğunuz vatanınızda, yurdunuzda Allah'a kulluğu tam ve kamil manada yerine getiremiyorsanız, oradan çıkın başka bir beldeye, başka bir toprak parçasına gidin denseydi, böyle yazsaydık onlara, ma fealuhu illa qalilun minhum. Onların pek azı bunu yapardı diyor. Pek azı. Çoğu yapmazdı. Az bir kısmı yapardı. Kim bunlar? Zahiren Müslüman sayılan insanlar. Yani münafıklar.
Sorsanız Müslüman olduğunu söylüyor. Kelime-i şehadet getiriyor. Kelime-i tevhid getiriyor. Belki namaz kılıyor, belki hacca gidiyor. Böyle görüntüde, zahiren bu böyle insanlar. Mümin, Müslüman görünen insanlar. Ama iç yüzlerini Cenab-ı Hak bu ayet-i kerimede böyle olsaydı onlar pek azı yapardı diyor. Yani samimi değiller diyor. Samimi, samimi olmadıklarını söylüyor Rabbimiz. Tabi bundan bunu bu ayet-i kerime esasında bizi dikkate getiriyor. Aslında bize hitap ediyor. Biz insanız. İslam bin dört yüz küsür sene sonra yaşayan Müslümanlarız biz. Bizim yaşadığımız devirde, çağda çok tehlikeli şeyler var. Bizim buna azami derecede dikkat etmemiz lazım. Biz ne kadar samimiyiz? Bize böyle bir şey söylense ne yaparız, ne ederiz? Bizim başımıza bu işler gelse ne olur? Tavrımız ne olur? Teslimiyetimiz ne olur? Ve ayeti kerimede Rabbimiz buyuruyor ki, tekrar devamla, velev ennehum fealu ma yu'azune bih. Şayet onlar e, aldıkları öğütleri yapsalardı, yani öğütlere uysalardı, Allah'ın öğütlerine, buyruklarına uysalardı, ayetlerine uysalardı, efendim lekâne hayran lehum ve eşedde tesbite olurdu. Yani onlar için çok daha hayırlı olurdu, güzel olurdu, bereketli olurdu, doğru olurdu, memnuniyet verici olurdu kendileri için ve eşedde tesbite, imanlarını da çok iyi pekiştirmiş olurlardı. Ne ile? Allah'ın buyruklarına uyarak, Allah'ın emirlerine kayıtsız şartsız uymak suretiyle böyle olurdu diyor. Ama öyle ol, olmadı diyor. Öyle yapamadılar diyor. Rabbim cümlemizi bizi bu gibi tehlikelerden muhafaza etsin. Öyleyse değerli kardeşlerim, Allah'a iman kişinin onun isteğini kendi isteğine ve başkalarının isteklerine tercih etmesini, tüm arzularını Allah'ın isteğine tercih etmesi, edecek kadar büyük bir sevgiyi gerektiriyor. İman kavramının içinde bu var. Allah sevgisi var. Allah sevgisi olmadan Allah'a iman olmaz. Allah sevgisinin olabilmesi de Allah'ı Kur'an ölçülerinde tanımaya bağlıdır. Allah'ı en iyi anlatan kitap Kur'an-ı Kerim'dir ve onun elçisi Hazreti Muhammed Aleyhisselam'dır.
En iyi oradan Allah'ımızı tanırız. Bir de aklımızla, fikrimizle, gözümüzle, kulağımızla efendim şu kainatı temaşa ederek, sahip olduğumuz nimetleri tefekkür ederek, derin düşünerek, varlıkların hikmetini görmeye çalışarak Allah'a olan sevgimizi kalbimizde ziyadeleştiririz, artırırız kardeşlerim. Yoksa bu dünyada kalbi kapalı, gözü kapalı, kulağı kapalı, kuru bir gürültünün peşinde koşan insanlar olursak eğer, o zaman biz bu değerlerin tümünü kendi şahsımızda yitirmiş, zayi etmiş, çürütmüş oluruz. Rabbimizin huzuruna gittiğimizde eyvah deriz. Rabbim bizi bunlardan muhafaza etsin. İmanımızı pekiştirmeyi bize nasip etsin. Kur'an'ımızı çok çok okumayı, onun üzerinde düşünmeyi Rabbim bize nasip etsin. Bu konuda bizlere kolaylıklar versin. Kalplerimiz onun elinde, rahmetiyle kalplerimizi kendi rızası istikametine döndürsün değerli kardeşlerim. Dünya ahiret korktuklarımızdan emin, umduklarımıza nail etsin. Sağlık, afiyet üzere şu dünya hayatımızı yaşamayı Rabbim bizlere lütfeylesin. Kendisinden başkasına muhtaç etmesin. Huzuruna vardığımızda da Müslümanca, mümin olarak huzuruna varıp, yüzümüz ak, kalbimiz, gönlümüz pak olarak varalım. Dünyada yaptığımız işlerimizi Rabbimize gönül hoşnutluğuyla arz edebilmeyi Rabbim hepimize nasip etsin. Allah hepinizden razı olsun. Bu söylediklerimizi önce kendi nefsimize, sonra da halka halka bütün insanlara ulaştırmaya gayret edelim. Bu videoları da değerli kardeşlerim mutlaka takip edelim. E, bu videoların e, milyonlarca videoların içerisinden üst sıralara çıkması için beğenelim, abone olalım ve böylece biz bu dünyadan gittikten sonra bile bu konuşmalar, bu videolar insanlığın elinde, kullanımında hazır olur inşallah diye inanıyoruz. Hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun kardeşlerim.